Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün geçtiğimiz günlerde duyurulan Sonic Racing CrossWorlds isimli oyunun fragmanını inceleyeceğiz. Oyun hakkındaki tüm bilgileri sizlere aktaracağım ve oyun hakkında teorilerde bulunacağım. Birçoğunuz Sonic yarış oyunlarını sevmiyor, buna ben de dahil. Umarım seneye çıkacak olan tek Sonic oyunu bu değildir. Hani tarihi açıklanmadı, sadece çok yakında diye geçiyor. Ancak tahminime göre bu oyun iki bin yirmi beşin Kasım ayında yayınlanacaktır. Zaten Sonic oyunları genel itibariyle Kasım ayında yayınlanıyor. Bu fragmanda bizlere üstü kapalı bir Extreme Gear gösterdiler. Hayranlar uzun zamandır garip bir şekilde Sonic Riders'la alakalı yeni bir remake ya da remastered bekliyor. Ve muhtemelen Sonic yarış oyunlarının en iddialısı olan oyunda da bir Extreme Gear var. Ayrıca oyunun içeriği hakkında da çok az bilgiye sahibiz. Boyutlar arası drift. Sonic Racing CrossWorlds'da kara, deniz, hava, uzay ve zaman boyunca yarışın. Şimdi bu oyun Sonic yarış oyunlarının en iyi versiyonu olmak zorunda. Ve bu vermiş olduğum bütün bilgileri harmanladığımızda benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Bu oyun Sonic Riders, All Star Racing Transformed ve de Team Sonic Racing'in bir karışımı olacak. Logodaki Worlds yazısını zaten Sonic Prime'ın logosuna benzetiyorlar ve bunun aslında işte diğer oyun boyutlarından öğeler taşıyacağını söylüyorlar. Extreme Gear buna en büyük örnek. Yani şimdi diyebilirsiniz ki abi işte arabalar, motorlar, uçaklar ve Extreme Gear'lar aynı pist üzerinde mi yarışacak? Ha bak orayı tam olarak kestiremiyorum ama bence bu oyun dediğim gibi bu üç oyunun bir karışımı olacak. Ve de bu oyun mekan tasarımı olarak, grafikler olarak diğer yarış oyunlarını geride bırakmalı. Sinematik fragman zaten oldukça güzel gözüküyor. Oyunda da en az bunun kadar canlı ve güzel grafikler görürsek bizleri çok güzel bir oyun karşılayabilir. Ancak dediğim gibi inşallah seneye başka bir Sonic oyunu da çıkar. Sadece yarış oyunuyla yetinmek istemiyorum. Verdiğim bilgiler dışında elimizde başka bilgi yok arkadaşlar. O yüzden videomuz buraya kadardı. Çok sevgili katıl üyelerine teşekkür etme vakti. Yusuf X, Darkold doksan bir, Eren Sarı sıfır sekiz T R, Göktuğ, Outra, Çılgın Maymun, Sensational, Süper Müpersonic, Bekola Animations, Roblox Atası, Ense Hall, Lightning Sonic, Ali Eren, Emşir, Zekeriya Azimi, Hasan Y T elli iki, Atvas, Dash with Mahmut, Sonic Fan, Doruk Başyiğit, Fire Drake, P E S Maceraları, Berke, Batu Kehribar, Alp C L K sıfır dokuz, Comet the Fox, Metin Arda Kansak, Dripleo, Kivi Aslı. Arkadaşlar destekleriniz için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.